Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Jeligra 100 mg oral jel içeren şase nedir, yan etkileri nelerdir ve niçin kullanılır? Jeligra 100 mg sildenafil içerir. Pembe renkli, çilek aromalı jel içeren 4 adet alüminyum folyo şase içerisinde sunulmaktadır. Jeligra, fosfodiesteraz tip 5 inhibitörleri adı verilen ilaç grubuna dahildir. Penisteki kan damarlarının gevşemesine yardımcı olarak cinsel uyarı sırasında kanın penise akımını sağlamak suretiyle etki gösterir. Jeligra yetişkin erkeklerde sadece cinsel yoldan uyarılma durumunda doğal yolla sertleşme oluşmasına yardım eder. Sertleşme sorununuz yoksa jeligra kullanmamalısınız. Sertleşme sorunu bir erkekte cinsel aktivite için gerekli penis sertleşmesinin sağlanamaması veya sertliğin korunamamasıdır. Jeligra kadınların kullanımı için değildir. Bu ilacın kullanımı sırasında doktorunuza veya hastaneye gittiğinizde doktorunuza bu ilacı kullandığınızı söyleyiniz. Bu talimatta yazılanlara aynen uyunuz. İlaç hakkında sizin için önerilen dozun dışında yüksek veya düşük dozda kullanmayınız. Jeligra şaseyi kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise Jeligra'yı şu durumlarda kullanmayınız. Jeligra'nın etkin maddesi olan sildenafil veya diğer bileşenlerden herhangi birine karşı alerjik bir reaksiyonunuz varsa, amil nitrat veya butil nitrat gibi nitrik osit açığa çıkaran veya nitrik içeren herhangi bir ilaç kullanıyorsanız jeligra kullanmayınız. Bu ilaçlar sıklıkla göğüs ağrısı ile kendini gösteren bir kalp ve damar hastalığının tedavisi için kullanılan ilaçlardır. Jeligra bu ilaçların etkilerinde ciddi bir artışa neden olabilir. Bu ilaçlardan birini kullanıyorsanız doktorunuza söyleyiniz. Emin değilseniz doktorunuza ve eczacınıza danışınız. Kalbiniz ile ilgili bir sorununuz varsa doktorunuz kalbinizin seksüel aktivitenin getireceği ek yükü kaldırıp kaldıramayacağını dikkatli değerlendirmelidir. Ağır bir karaciğer veya kalp sorununuz varsa, yakın zamanda inme veya kalp krizi geçirdiyseniz veya tansiyonunuz düşükse, görme kaybına veya görme bozukluğunuz varsa, Jeligra'yı şu durumlarda dikkatli kullanınız. Jeligra'nın geçici olarak tansiyonunuzu düşürücü etkileri olabilir. Çoğu kimsede bu durum ilgili sonuçları azdır ya da hiç yoktur. Orak hücre anemisi, lösemi veya multimiyelom varsa veya peniste herhangi bir hastalık veya biçim bozukluğu varsa, görmenizde ani bir azalma veya görme kaybı yaşarsanız, duymanızda ani bir azalma veya sağırlık yaşarsanız, Jeligra'nın AIDS tedavisi için kullanılan bir ilaç olan ritonavir ile birlikte kullanımı tavsiye edilmemektedir. Bu uyarılar geçmişteki herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerli ise lütfen doktorunuza danışınız. Jeligra'nın yiyecek ve içecek ile kullanılması, Jeligra yiyecek ve içeceklerle birlikte alındığında etki göstermesi biraz daha uzun sürebilir. Fazla alkol alınması sertleşme yeteneğini geçici olarak azaltabilir. İlacınızdan maksimum fayda sağlamak için cinsel aktiviteden önce fazla miktarda alkol tüketmeyiniz.
Jeligra 100 mg şasenin olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi Jeligra'nın içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Yaygın olmayan yan etkisi bir tür alerjik reaksiyon, göğüs ağrısı, seyrek yan etkisi uzamış veya bazen ağrılı olabilen sertleşme. Eğer 4 saatten uzun süren sertleşme yaşarsanız acilen doktorunuza temasa geçiniz. Görüşte ani azalma veya görme kaybı, ciddi deri reaksiyonları, nöbet veya kriz, çok yaygın yan etkisi baş ağrısı, yaygın yan etkisi bulantı, yüz kızarması, sıcak basması, hazımsızlık, görmede renklerin soluklaşması, bulanık görme, görme bozukluğu, burunun tıkanıklığı, sersemlik hissi. Yaygın olmayan yan etkisi kusma, deri döküntüsü, gözlerde iritasyon, gözlerde kanlanma veya kızarma, gözlerde ağrı, ışığa bakınca parlama görme, görsel parlaklık, ışığa hassasiyet, gözlerde sulanma, kalp çarpıntısı, hızlı kalp atımı, yüksek kan basıncı, düşük kalp basıncı, kas ağrısı, uyku hissi, dokunma hissinde azalma, baş dönmesi, kulak çınlaması, ağız kuruluğu, sinüslerin tıkanması veya dolması, burun dokusunun iltihabı, üst karın boşluğu bölgesinde ağrı, reflü, kol veya bacaklarda ağrı, burun kanaması, sıcaklık veya yorgunluk hissi. Seyrek yan etkisi, baygınlık hissi, bayılma, inme, kalp krizi, kalpte bir çeşit atım bozukluğu, beynin bazı bölümlerinde kan akışının geçici olarak azalması, boğazda düğümlenme hissi, ağızda uyuşma, gözün arka kısmında kanama, çift görme, görüş keskinliğinde azalma, gözde anormal his, göz ve göz kapağında şişme, görüş alanınızda ufak parçacıklar ya da noktalar oluşması, ışık çevresinde haleler görme, göz bebeğinin genişlemesi, gözün beyaz kısmının renk değiştirmesi, peniste kanama, menide kan bulunması, burunda kuruluk, burun iç yüzeyinde şişlik, sinirli hissetme, duymada ani azalma veya işitme kaybı, gözün ağ tabakasında damarlarda tıkanma, gözün ağ tabakasında damarlardaki sertleşmeye bağlı hasar, göz içi basıncının artması, uzağı net görememe, görüş zayıflığı, göz yorgunluğu, gözün renkli kısmı ile ilgili bozukluklar, bilinmeyen yan etkisi, pazarlama sonrası deneyimde stabil olmayan anjina yani kalp ile ilgili bir hastalık veya ani vefat bildirilmiştir. Eğer bu kullanma talimatında bahsi geçmeyen herhangi bir yan etkiyle karşılaşırsanız doktorunuzu ve eczacınızı bilgilendiriniz. Jeligra 100 mg şase nasıl kullanılır? Jeligra'yı her zaman doktorunuzun size söylediği şekilde kullanınız. Emin olmadığınız takdirde eczacınıza veya doktorunuza danışınız. Jeligra günde bir defadan fazla kullanılmamalıdır. Jeligra'nın önerilen günlük maksimum dozu 100 mg'dır. Uygulama yolu ve metodu ise jeligra sadece ağız yolu ile kullanım içindir. Jeligra'yı cinsel aktiviteden yaklaşık 1 saat önce almalısınız. Jeligra 100 mg oral jel içeren şasenin içerisinde bulunan oral jeli şaseden çıkarttıktan hemen sonra su ile veya susuz alınız.
Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda kullanımı jeligra 18 yaşın altındakilerde kullanılmamalıdır. Yaşlılarda kullanımı, yaşlı hastalara özel olarak dozun ayarlanması gerekmemektedir. Jeligra'nın saklanması. Jeligra'yı çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. Orijinal ambalajında ve nemden koruyarak saklayınız. 25 derecenin altındaki oda sıcaklığında saklayınız. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.